Benim şeridimden geliyor. Ne el kol yapıyorsun? Salak. Adam gibi araba sür. Allah'ın malı. Benim şeridimdesin zaten. Ben şeritteyim. Sen şeritte değilsin. Bak burada kamera var. Tamam mı? Bak şimdi ben seni nasıl meşhur edeceğim. Tamam mı? Bak şimdi kamera var. Nasıl meşhur edeceğim seni. Sen hiç merak etme. Ben seni nasıl meşhur edeceğim göreceksin. Sen hiç merak etme. Nasıl meşhur oluyorsun YouTube'da izle sen, tamam mı? Nasıl meşhur ediyorum bu kamerayla? Görürüz bak. Cezanı da yazdıracağım. Sen merak etme. Cezanı da yazdıracağım seni. Hiç merak etme. Hiç merak etme sen. Hiç merak etme. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Geçeceksin onu, geçeceksin hadi. Onu geçeceksin. Onu geçeceksin.